İnsanları mutlu etmenin en tatlı yolu lokmacı Niyazi Dumlu. Haftanın lezzeti meşhur Türk lokması ile başlıyor. Teknoloji artık her alanda olduğu gibi lokmaların üretiminde ve satışında da artık karşımıza çıkıyor. Şimdi Şakir Usta'ya dönüyorum. Şakir Usta, sizi ben kısaca tanıyabilir miyim?
Adım Şakir Güseloğlu.
Peki Şakir Bey, bize makinalarda lokma nasıl yapılır anlatabilir misiniz?
Normal şekilde lokma makinemiz şu. Gördüğünüz makinemiz. Makinemizde hamuru buradan döküyoruz. Bu şekilde döküyoruz.
Evet, izleyelim.
Tabii.
Şakir Usta, dakikada kaç tane lokma düşüyor acaba?
Dakikada normal şekilde lokma kırk tane düşüyor.
Ee, şimdi artık lokma sevenler bunu evlerde yapamayacaklar mı?
Yapamayacak. Normal pastanelerden lokma alacaklar.
Peki biz şimdi Niyazi Usta'ya dönüyoruz. Niyazi Usta, gördüğünüz gibi artık makinalarda bu tip lokmalar e, yapılıyor ama e, ekranları başında bizleri izleyen özellikle ev hanımları evlerde bu lokmayı nasıl yapacaklar?
Vallahi şimdi parası olmayan mecbur yapacak. Yani parası yoksa tatlı yemeyecek mi? Ben diyorum ki Türk halkım ve tüm Karadeniz tatlı yesin. Evinde de yapsın. Şimdi onun tarifini de ben vereceğim. Hem de yapılışıyla birlikte efendim.
Evet sevgili seyirciler, ekranları başında özellikle ev hanımları dikkat. Lütfen kağıdı kalemi elinize alın ve birazdan Niyazi Usta'nın ev yapımı o lokma tarifini lütfen not edin. Niyazi Usta, nereden başlıyoruz?
Önce tarif diyorum efendim. Evet, önce lokmanın tarifi. bir kilo baklavalık un, elli gram yaş maya, otuz gram toz şekeri. Mayayı ılık suyuna tutuyoruz. Hamuru parmağı ısıracak kadar sıcak suyla yoğuruyoruz efendim. Hamurun cıvıklığını gösteriyorum kameraya. Böyle bir cıvık bir hamur. Püf nokta zaten cıvık hamur, kızgın yağ efendim. Kaşık, şeker kaşığı. Şeker kaşığını kullanıyoruz. Su kullanıyoruz. Yağ değil burada efendim. Gözlük mutlaka kullanın. Göz, gözünüze yağ sıçramasın. Çünkü yağ bayağı kızgın olacak. Başka tarif bu kadar efendim. Şerbetini sonra anlatacağız. Şimdi nasıl yapılacaklarını ufak bir tencere azıcık yağ koyuyorlar. Böyle böyle indiriyorlar efendim. Böyle bu vaziyette. Her ev hanımı evde bunu yapabilir efendim.
Evet, yağ oldukça kızgın galiba. Ee, Niyazi Usta, yani avucunuzla nasıl atıyorsunuz? Bir, tekrar bir gösterebilir misiniz?
Şimdi tekrar bir daha böyle ev hanımlarını rahat yavaş yapacağı, yağın içine su kaçırmıyorlar efendim. Böyle tek tek. Sonra usta olduktan sonra böyle böyle yapıyorlar. Şimdi biraz sonra zaten Lokmanın kol bastısı gelecek. Evet, Çay T V aracılığıyla lokma kol bastısı gelecek efendim.
E, sayın seyirciler, haftanın lezzetinde Lokmacı Niyazi Usta'yla birlikteyiz. Şimdi Lokmacı Niyazi Usta'nın o meşhur şovu geliyor efendim. Lokma Şov.
Evet, şimdi şunu çıkarır çıkarmaz hemen ona başlıyoruz. Tabii bu kızarırken ben bir iki detayı daha anlatayım izleyenlerin efendim. Şimdi bu lokmayı illa da şerbete atmanız gerekmiyor efendim. Evet, şerbetin tarifini yapıyorum burada efendim. Ballı lokma dediğimiz işte balı burada efendim. bir kilo şeker, beş yüz gram su, çok az limon atıyoruz efendim. Şerbet soğuk oluyor, lokma sıcak oluyor efendim. Ve evde şerbet yok. Bu lokmayı alıyorsunuz bu vaziyette, üstüne pudra şekeri ekliyorsunuz. Evde beyiniz şeker hastası yahut da hanım şeker hastası, çocuk şeker hastası. Bunun üstüne azıcık tuz ekliyorsunuz. Bu sefer de çayı demliyorsunuz. Harika bir lezzet oluyor. Tabi bunu çikolata sosla, çilek sosla da ödüllendirebilirsiniz efendim. Şimdi ne geliyordu o?
Şovumuza başlayalım isterseniz.
Evet. Lokma kolbastısı geliyor. Kimin için geliyor? Çay T V izleyenler için geliyor. Teknoloji çıkmış. Dakikada altmış tane yüz tane. Ben de Allah'ın makinasıyım. Ne <laughs> yapayım sayın izleyiciler? İşte.
It's not a problem that I can't fix, 'cause I can do it in the mix.
Niyazi Usta, çocukları gördüm, ben de kıskandım. O yaptığım muhteşem lokmadan ellerinle ben de tatmak istiyorum.
Kıskandırmadan önce bizi izleyen tüm Çay T V izleyenleri Lokmacı Niyazi Dumlu bu kadar seviyor ve lokman geliyor.
Hmm. Son derece mükemmel, ellerine sağlık. Sayın seyirciler, haftanın lezzetini burada noktalıyor. Sizlere veda ediyoruz efendim. Evet, gerçekten muhteşemdi.
<laughs> Evet efendim.
Gerçekten muhteşemdi. Şimdi e, Niyazi Usta, bize hemen e, bir mail var. Onu ben size okumak istiyorum. Emine Atay göndermiş. İstanbul Beşiktaş'tan üniversite öğrencisi, diyor ki Niyazi Usta'mıza sorar mısınız diyor, kendisine özgü bir tatlı çeşidi var mı diyor.
Kendime özgü derken kendi icatlarım var efendim.
Evet. Hı hı.
Evet, işte resimli baklavalar, işte uluslararası beş yüz tepsi imza attığım, işte Amerikan Başkanı'nın eşinden, First Lady'den ve ülkemizden, işte rahmetli Özal'dan teşekkür, Cumhurbaşkanımız, işte dokuzuncu Cumhurbaşkanımıza altın madalya, bir sürü ödüller aldım, plaketler aldım, konuşan baklavam var. Sonra Yetim Paşa diye Kemal Paşa tatlısının alternatif bir tatlı icatım var. Ekonomik şeyinden dolayı onu piyasaya süremedim.
Evet.
İcatlarım ve yeni tatlı lezzetler, lokma çeşitleri ve tatlarıyla gelecek efendim. Beni izlemeye devam etsinler efendim.
Peki e, bu icatlarınıza destek bulabiliyor musunuz?
Destek maalesef olmuyor. Tabii destek bulmak çok zor. Çünkü icat ettiğin şeye destek olsa zaten Yetim Paşa yahut öteki baklavalar yürürdü. E, bulunmuyor maalesef, böyle işte sponsor gibi bir şeyler bulmak çok zor.
Evet. E, Niyazi Usta, isterseniz e, Amerikan e, Başkanı e, Başkanlığı şu anki Dışişleri Bakanı e, Hillary Clinton'ın ödülüne geçmeden önce, size verdiği o teşekkür ödülüne geçmeden önce Türkiye'de dokuzuncu Cumhurbaşkanı e, Sayın Süleyman Demirel'in e, o e, enteresan diyaloglu o altın madalyası ile ilgili sohbetimize başlasın. Biz o ödülü e, isterseniz önce bir ekranlara e, izleyicilerimiz de baksın.
Evet. Şimdi evet, çok ödülümüz var ama sadece ben iki tane getirdim.
Evet.
Çay T V için getirdim, sizin için getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Çay T V izleyenler için getirdim. Yani sizin devamlı diyorsunuz dünyanın en ünlü deyince şimdi bir dediğin kelime oturması lazım.
Hı hı.
İşte efendim kameraya gösteriyorum. Dünyanın başkenti Washington'da ne diyor? White House, Washington Beyaz Saray'da özel antetli
Evet, Beyaz Saray'dan, evet, sayın seyirciler, Beyaz Saray'dan Lokmacı Niyazi Dumlu'ya e, Hillary Clinton tarafından verilmiş bir teşekkür bu.
Hillary Clinton'dan, evet, İzleyenlerimize ve e, Çay T V izleyenlerin tüm insanlara, ben Amerikan hayranı değilim. Ben sadece Türk misafirperverlerini göstermek için yaptım. Onlar da nezaket gösterdiler, sağ olsunlar. Böyle bir teşekkürü gönderdiler bana. Ve ardında e, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ve yüce makamımızdan Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde, herkese nasip olmaz.
Cumhurbaşkanlığından. Evet.
Tabii bu da ayrı bir gurur.
Onu bir, evet.
Bu da dokuzuncu Cumhurbaşkanı'ndan aldığım bir altın madalya.
Ben ona bir dokunabilir miyim izin verirseniz?
Bu tabii böyle som altındır efendim.
Evet.
Böyle yüce makamın forsu da var efendim.
Evet, sayın seyirciler, elimde görmüş olduğunuz bu madalyon dokuzuncu Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel tarafından Lokmacı Niyazi Dumlu'ya evet takdim edilmiş. Bunun bize kısaca hikayesini anlatabilir misiniz?
Tabii ki efendim, onun hikayesinde şöyle anlatayım efendim.
Evet, son derece harika. Evet.
Şimdi bu Amerikan başkanıyla muhabbetimizi rahmetli Üzeyir Gari Bey'le tanışıyorduk. İşte bu resimli baklavalarından işte bir dünyayı barışa çağrından dolayı bir meslek ödülü almıştım.
Evet.
Üzeyir Gari Bey getirmiş. O ödülü bana vermişti. Sonra Alarko gecesine dostluğumu davet etmiş kırk birinci yıl dönümüne. Orada dostluk ilerlemişti ve ben Amerika'ya dünyaya barış çağrımından dolayı niyetimi söylemiştim. Kendisine sohbet ederken dedi ki masasında da Sayın dokuzuncu Cumhurbaşkanı'nın bir davetiyesi vardı. Niyazi benim yerime sen gider misin? Benim işlerim çok yoğun. Dedim sekizinci Cumhurbaşkanı'na gittim. Yine siz bilirsiniz dedim. Müsaitim, gidebilirim, şeref duyarım dedim. O da davetiyeyi verdi bana ve akşam geldim dükkana. dokuzuncu Cumhurbaşkanı Kalem Müdürü Vakur Gökdeniz olması lazım hatırladığım kadarıyla o zamanki doksan beş yılını anlatıyorum.
Evet.
O zaman kalem müdürü aradı. Ee, ben dedim Cumhurbaşkanı'na gidince boş gitmeyeceğim tabii ki Üzeyir Bey'e. O da dedi tabii dedi güzel bir baklava yapar götürürsün. Vakur Bey dedi bir hediyem varmış dedi. Yalnız Cumhurbaşkanım hediyeyi e, parası kabul etmiyor dedi. Dedim ki efendim portresini yapacağım baklavadan dedim. Çok büyük bir tepsi yapacağım. Ne kadar değeri dedim, seksen bin lira efendim dedim. Sonra V I P'te e, adıma e, bilet ayrıldı. Ben baklavamı yaptım. Cumhurbaşkanlığı Köşkü doksan beş yılı Cumhuriyet resepsiyonuna katıldım. Hatta erken gittiğim için yedi saatte köşkte beni ağırladılar sağ olsun. Tabii gece geldi. Baklavayı Cumhurbaşkanı'na sundum. Cumhurbaşkanım çok beğendi ve bu altın madalyayı takınca ben sevinçten hemen resepsiyon salonuna indim. Müdür beyi gördüm. Sayın müdürüm dedim. Cumhurbaşkanım hiç beklenmediğim bir jest yaptı. Beni madalyayla ödüllendirdi. Beni çok mutlu etti dedim. Dedi Niyazi bekle dedi. Ee, yarın paranı da vereceğiz dedi. Yarınki resepsiyona da kal dedi. Ben dedim bir mütevazı bir dükkanım var. Bohça yapıp satmam lazım. Ben hemen dönmem lazım. Geceliğin geri döndüm. Tabii bu onur bende kalırken benim o iki buçuğa bir buçuk bana dev tepsim ve para köşkte kaldı. <laughs> Tabii şimdi diyecekler paranı mı istiyorsun? İşte sadece bu anıyı paylaşmak için Çay T V izleyenleriyle böyle anlattım.
Evet.
Madalya burada kaldı, tepsim halen köşkte. Ne yazdım, ne sordum, ne gönderdiler. Öyle kaldı. Üstüne tabii iki Cumhurbaşkanı geçti.
Hı hı.
Şimdi lokmayla Abdullah Gül Bey'e ulaşır mıyız, ulaşamayız mı? Kısmet bir üçüncü kez belki lokmayla o yüce makam kapı, kapısını açabilirim. Çünkü emeğin, güzelliğin açmayacağı kapı yoktur diyorum efendim.
Evet, buradan o zaman e, şimdiki Cumhurbaşkanımıza da o zaman bir çağrıda bulunalım mı?
Valla uluslararası bir ortak nokta olursa tabii ki şeref duyarım, çok gurur duyarım.
Evet. Evet.
Yüce bir makamdır. O makamda ulaşmak her vatandaşa nasip olmaz. Zanaatkara nasip olmaz. Böyle bir güzellik dünyada yok yani.
Hı hı.
Hem Amerika'dan hem Türkiye'de Bu gurur bana nasip oldu. Bir daha da nasip olur mu bilemiyorum. Kısmet. Cenab-ı Allah bilir.
Peki Niyazi Usta, yani şimdi hani ben elime bile alırken gayet böyle heyecan dolu aldım.
Hı.
Bunu almak nasıl bir duygu? Yani neler hissettiniz ilk aldığınız zaman? Yani eve götürdüğünüz zaman nasıl bir duyguydu?
Şimdi
Rahat uyuyabildiniz mi? Ben olsam heyecandan uyuyamazdım herhalde.
yani ben halen daha onun heyecanıyla, yani altın madalyayla baklavacı dediği zaman yahut da gazetelere yazdığı zaman yahut da böyle televizyonda halkla paylaşırken çok gurur duyuyorsun.
Evet.
Yani yaptığın emeğin karşılığını böyle bir onurda, yüce makamda, bir de Cumhurbaşkanlığının forsunun nakşedilmesi, böyle teneke falan öyle madalyon değil yani, som altın.
Elbette.
Hatta şeyi yok, altıncıya götürdüm. Bu yirmi dört ayda özel baskı dedi. Cumhurbaşkanımız basmış özel baskı olarak. Çok ananevi böyle özel bir şeylerde verilen bir şeymiş dediler. Böyle bir şeyi baklavanı almak çok onur verici bir şey. Yani demek ki emeğin açamayacağı kapı, alamayacağı ödül yok diye düşünüyorum. Ne mutlu ki böyle bir mesleğim var. Böyle güzel duyguları yaşıyorum.
Evet. Bu Force'un bir de arka tarafında sevgili seyirciler Süleyman Demirel'in de bir portresi var.
Evet.
Şuradan görebilir miyiz? Şöyle bir ekranlara göstermeye çalışalım. Evet. Süleyman Demirel'in portresi var. Son derece aslında gurur verici. Ben sizin adınıza gerçekten çok mutlu oldum.
Tabii ki. Rahmetli Özal'dan da teşekkür aldım.
Evet.
Rahmetli Özal'la da ilişkimiz çok iyiydi. Vefatında mezarında ziyaret ettim. Tatlarımla ziyaret ettim. Şimdi burada tabii ki dokuzuncu Cumhurbaşkanımıza Allah uzun ömür versin diyorum. Ben ölürsem onun haberi olmaz ama o ölürse ne olursun lokmayı bana yaptırın. Öyle bir vasiyet bırakın inşallah.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi herkes soruyor ya sen hangi sanatçı hangi şeyler? Vallahi diyorum ben siyasilerin canlarına ulaşıyorum da sanatçıların dirilerine ulaşamıyorum. Hep ölülerine gitmek nasip oluyor. Öyle bir de espri yapayım. Ee, rahmetli Cem Karaca'yı, Barış Manço'yu çok severdim. Hep ulaşmak isterdim. Sonra altıncı ölüm yıl dönümünde Kadıköy'de işte bir firma çağırdı beni. İşte Barış için lokma döker misin? Şeref duyarım. Hem de para da verdiler sağ olsunlar. Ama mutlu başka sanatçılar, vallahi diyorum sanatçıların hep ölülerine gidiyorum. Ama siyasilerin dirilerine gidiyorum.
Evet.
Onun için öyle de bir e, espri yapmak istedim efendim.
Evet, Niyazi Usta, bir de e, sizin ben ailenizden aslında biraz da konuşmak istiyorum.
Hoş geldiniz efendim. Hı hı.
Şimdi evlisiniz, eşiniz var, e, bir kız bir erkek de çocuklarınız var değil mi?
Çocuğumuz var, bir de torunum var efendim.
O bir de torununuz var. Allah bağışlasın.
Evet efendim.
E peki aileniz bu e, aldığınız ödüllerle ilgili olarak e, ne diyor?
Sağ olun efendim.
Sizinle hı, neler paylaşıyor acaba?
Vallahi eşim hiç memnun değil. Yaptığım her işi artistlik ve şovmenlikle şey yapıyor.
Memnun.
Çünkü neden? Eşim ve çocuklarımla birlikte biz beraber çalışıyorduk. Sonra eşim çalışmaktan işte eklem roması hillet bir hastalığa yakalandı.
Evet.
Elleri falan rahatsız şu anda.
Geçmiş olsun.
Şimdi bir de sağ olun. Bir de güzellikleri sen yapınca toplumda istiyorsun mesela ne bileyim bir esirgeme kurumunu, bir darülaceze, bir yerlere ziyaret ederken bekliyorsun yukarıdaki insanlar da sana sahip çıksın. Yahut da bir güzellik yapıyorsun, bir şeyler dağıtmaya çalışıyorsun. İnsanlar senin başına üşüyorlar, senin tepsilerinin canını almaya çalışıyorlar. Böyle olunca yaptığın E, hayrat da yok oluyor. Yaptığın güzellik de yok oluyor. Bu sefer aptal ve şovmen, artist gibi oluyorsun. Halbuki yaptığın şovmenlik aşağılık bir şey değil. Bugün mesela televizyonda bir sürü şovmenler var. İnsanları güldürüyor, güzellikleri paylaşıyor. Yani ama öyle bir sorunla karşı karşıyayım. Yani ailemi bu konularda tabii ki mutlu edemem. Haklılar çünkü on tane dükkan gitti bu yollara, bu güzelliklere, bu güzelliklere imza atalım diye. Devlette böyle şeylere maalesef destek çıkmıyor. Destek çıkmadığı gibi siyasilere gidiyorsun, güzelliklerini paylaşınca bu sefer bedava ağacı diye herkes üşüşüyor sana. Yani sen nereden alıp vereceksin? Almadan vermek Allah'a mahsus. Yani sen bir şeyleri verirken başka birilerinin de sana sahip çıkmasını bekliyorsun.
Evet.
İşe gidiyorsun, bir şey götürüyorsun. Daha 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 eşim hep söyler yani. Onu götürdün, daha büyüttün, büyüttün, kocaman dev baklavalar yaptın. Ne oldu? Sonunda öyle bir ortama geldik. Metin Bey, inanır mısın? Dükkanlar gitti. Selam verecek yani temizlikçi elemanı bile selam vermedi. Bir zamanlar köşklere çıkarken milletvekillerine bakan yani öyle cebinde yüz lira varsa yüz lira selam veriyorlar. yüz liran yoksa selam vermiyorlar. Halbuki ben hep aynı.